Sevmeyi bilmiyorum. Affetmeyi bilmiyorum. Mutlu olmayı bilmiyorum.
Sudan çıkan balık önümde aslan.
Ben nefret etmekten başka bir şey öğrenmedim.
Ne ara geldim ben buralara? Yabancıyım bu ormana.
Tuzak dizisinde neler yaşanacak? Avukat Umut ailesinin geçmişte yaşadığı haksızlığı, iş adamı Aslan Bey'den intikam almak için tuzak kuracak. Aslında gerçek ismi Çınar olan Avukat Umut, İş adamı Aslan Bey'den, ailesinin intikamını almak için Avukat Umut kılığına girecek. Umut Aslan Bey'in yanında çalışacak, amacı, intikam almak, ancak Avukat Umut, Aslan Bey'in kızı Çiçek'e aşık olacak.